Bugünkü çalışmamızda atışlar olarak bildiğimiz iki boyutta sabit ivmeli hareket konusunu inceleyeceğiz. Bu konuda önemli yerlere bakacağız sorular üzerinden arkadaşlar. İlk sorumuz gelsin. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği, yerçekimi ivmesinin G olduğu bir ortamda yukarı doğru V0 hızı ile atılan M kütleli cisim şekildeki gibi T sürede Hmax yüksekliğine çıkarak T sürede atıldığı noktaya geri düşüyor. Cismin bu hareketine ait grafiklerden hangileri doğru çizilmiştir? Temel bir sorudur arkadaşlar. Burada grafikleri en azından tanıyabilmemiz için önemli bir soru diyebiliriz. Bakın burada aşağıdan yukarı bir atış gerçekleşiyor. Yani şöyle bir cismimiz var. Cismi bir V0 hızıyla yukarı doğru atıyoruz. Ne yapacak? Bu cisim yukarı doğru gidecek, yavaşlayacak, duracak ve tekrar aşağı düşecek. Şimdi ilk olarak bize konum zaman grafiğinden bahsetmiş. Ne yapıyor? Yukarı doğru, yani pozitif yönde yavaş, yani yukarı yön artı yön olduğunu kabul etmişiz. Zaten soruda vermiş bunu. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Konum zaman grafiğine bakarsak eğer. Evet. Maksimum yüksekliğe çıkana kadar yavaşlayan hareketi yapıyor. Biliyorsunuz konum zaman grafiğinde yavaşlayan hareketi biz şu şekilde çiziyorduk. Sonra aşağı doğru negatif yönde hızlanan hareket yapacak. Evet, buradan sonra bakın bu şekilde hızlanan hareket, negatif yönde hızlanan hareket grafiğine baktığımızda zaten birinci grafiğimiz bunu veriyor bize arkadaşlar. İkinci grafiğimize bakalım. Hız zaman grafiğinden bahsetmiş. Evet, yukarı doğru yavaşlayan, yani pozitif yönde yavaşlayan bir grafik olacak. Hız zaman grafiğimiz. Bakın hız ve zaman grafiğine bakarsak eğer ne yaptık? V0 hızıyla attık. Yavaşladı. Sonra negatif yöne döndü bakın arkadaşlar. Aşağı doğru iniyor. Ve bu şekilde aynı hızla, yani şöyle çizersek aynı hızla yere çarpıyor. V0 eksi V0 ile yere çarpıyor. Yani ikinci grafiğimiz de doğrudur arkadaşlar. Üçüncü grafiğimize bakarsak ivme zaman grafiği vermiş. En çok karıştırdığınız nokta bu oluyor. Yani siz buradan ivme sanki değişiyormuş gibi geliyor. Fakat yerçekimi ivmesi her zaman yere doğrudur arkadaşlar. G. Onun için biz bunu aslında ivme zaman grafiğimizi arkadaşlar şu şekilde çizeceğiz. Yani burası ivme, burası zaman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar G her zaman şöyle eksi G olarak aşağı doğrudur. Yani biz burada her zaman arkadaşlar ivmeyi aşağı doğru almamız gerekiyor. Yukarıda çıksa aşağıda inse. Bu yüzden arkadaşlar bizim için doğru olan 1 ve 2'dir. Doğru cevabımız D seçeneği diyeceğiz. Evet, sıradaki sorumuz limit hızla ilgili bir sorudur. Bu soruyu Bakalım ne diyor sorumuz? Bir öğrenci hava ortamında 3M kütleli küre şeklindeki oyun hamurunu H yüksekliğinden serbest bıraktığında limit hıza ulaşmadan yere düştüğünü fark ediyor. Ardından bu oyun hamurunun M kütleli kısmını M kütleli yapışkan kullanarak M kütleli kağıda sarıp ilk duruma göre daha büyük bir küre oluşturarak H yüksekliğinden serbest bıraktığında yere ulaşmadan önce limit hıza ulaştığını gözlemliyor demişiz. Burada arkadaşlar öncelikle bu paragrafı bir anlamamız gerekiyor. Yani bizim aslında toplamda şöyle 3M kütleli bir oyun hamurumuz var. Biz bunu yere bırakıyoruz ya da atıyoruz. Yere düştüğünde limit hıza ulaşmadığını görüyoruz. Şimdi normalde limit hız dediğimiz şey şudur arkadaşlar bizim. Hava sürtünmesi var. Şöyle yapıyoruz. K çarpı sürtünme katsayısı. Bunun yüzey alanı, yani yere düşerken en büyük yüzey alanına A diyoruz. Çarpı V kare. Yani burada arkadaşlar hava sürtünmemiz bu. Aşağı doğru düşerken bunun M çarpı G kadarlık bir ağırlığı var. Limit hıza ulaşması için buradaki sürtünmenin mg'ye eşit olduğunda aslında bunun sabit hızla düşmesi demektir limit hıza ulaşması. Biz bunları birbirine eşitlersek K çarpı A çarpı V kare eşittir mg dersek, burada arkadaşlar V'yi çektiğimizde şöyle mg bölü KA buluyoruz. Yani burası limit hızdır. Şimdi arkadaşlar aslında ikinci yaptığımız şey yine aynı. Kütlesi değişmiyor. Yani 3M kalıyor fakat limit hıza bu sefer ulaşıyor. Yani kütle değişmiyor. G zaten yer çekimi ivmesi. K aynı hava ortamı. Biz burada demek ki alanını değiştiriyoruz bunun. Yani alanını ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Arttırmamız gerekiyor. Şimdi demişiz ki birinci öncüle bakalım. Özdeş yağmur damlalarından buluttan düşenin limit hıza ulaşıp bir ağaç yaprağının üzerine ulaşamaması diyor. Burada arkadaşlar şöyle buradaki limit hız dediğimiz şey kütleye bağlı değil. Yani hıza bağlı bir şey. Birinci öncülü biz kabul edemeyiz. Çünkü biz alanla ilgili olan kısma bakmamız gerekiyor. İkinciye bakarsak aynı yükseklikten düşen eşit kütleli cisimlerden yaprağın limit hıza ulaşıp dalın ulaşamaması. Evet, buradaki arkadaşlar alan şöyle bir şey var. Yaprağın alanı daha geniş olduğu için limit hıza ulaşabiliyor. Dal ulaşamıyor. Yani biz burada alanla ilgili olduğu için biz bunu ilkeyle açıklayabiliyoruz bunu.
Üçüncüye bakalım. Aynı yükseklikten düşen özdeş yapraklardan en büyük kesit alanı yatay düzlemde olanın limit hıza ulaşıp düşey düzlemde olanın ulaşamaması demiş. Yani yine alanla ilgilidir arkadaşlar. Yani yaprak yatay düzlemde şöyle konum değiştirdiğinde yüzey alanı değiştiği için arkadaşlar biz burada yine limit hıza alan üzerinden ulaşabiliyoruz. Üçüncü de doğrudur. Birinci yanlış olarak alıyoruz. Cevabımız 2 ve 3 olarak görüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz eğik atışla ilgili bir soru. Sorumuza bakalım. Bir futbolcu yatayla alfa açısı yapacak şekilde topa vurduğunda t süresi içerisinde top en fazla h max yüksekliğine çıkıp yatayda x max kadar yol alarak zemine düşüyor demiş soruda. Futbolcu aynı vuruşu yer çekimi ivmesinin daha büyük olduğu Jüpiter gezegeninde yapmış olsaydı hangileri, yani verilen öncüllerden hangileri azalırdı demiş. Evet, bakalım arkadaşlar. Şimdi eğik atışta öncelikle kısaca şöyle eğik atıştan bahsedersek eğer şöyle yapalım. Evet, bu topumuz ve topa nedir? V hızıyla vuruyoruz. Evet, şöyle bir zeminimiz var, yatay zeminimiz ve bu top bu şekilde bir hareket yapıyor. <clears throat> Evet. H max burası. Burası arkadaşlar menzili, yani x max. Evet, burada şunu söyleyebiliyoruz. Burası alfa açısıysa biz bunu bileşenlerine ayırdığımızda V çarpı cos alfa, burası da V çarpı sinüs alfa olarak buluyoruz. Şimdi burada şunu söyleyebilirim. T sürede maksimum seviyeye çıkıyorsa T sürede de düşecek ve aynı hızla düşecek arkadaşlar. Yani şunu söyleyebiliriz. Aynı hız büyüklüğüyle düşecek daha doğrusu. Şimdi şunu yazabilirim. Ben şu tarafı almam arkadaşlar daha kolay olacaktır benim için. Şunu söyleyelim. Hızım sinüs V çarpı sinüs alfadır. Burada şunu yapabiliriz. Bakın bu tarafı kullandığımız zaman ne elde edeceğiz arkadaşlar? Bu yere düşüşü bunun V çarpı sin alfa, yani buradaki düşey hızı V sin alfa olduğunu düşünürsek, bakın V çarpı sinüs alfa eşittir. Bakın burada serbest düşme yapmış t sürede. Ne diyoruz? G çarpı T kadarlık bir hız kazanacak. O zaman ben buradan T'yi çekersem, çünkü birinci öncülde bize T süresinden bahsetmiş. T diyorum, V çarpı sin alfa bölü G olacak. Şimdi G büyüdüğü zaman, bakın daha büyük bir G'lik, yani Jüpiter gezegeninde bunu yaptığımız zaman ne olacak? G büyürse T küçülür. Yani T süresi azalır, düşme süresi azalacak arkadaşlar. Birinci öncülümüz evet azalır diyeceğiz. İkiye bakıyorum. Hmax yüksekliğine bakıyoruz arkadaşlar. Burada Hmax yüksekliği için ben şunu söyleyebilirim. Yine bu tarafı alırsam Hmax eşittir 1 bölü 2 G çarpı T kare diyeceğim. Şimdi ben buradan T'den kurtulmak için arkadaşlar ne yapacağım? T yerine şunu yazabilirim. Bakın yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı G çarpı V kare çarpı sin kare alfa bölü G kare dersem. Bakın buradan ne gelir arkadaşlar? Şu kare gitti. Ne geldi? V sin V çarpı sin alfanın karesi bölü G geldi bize. H max. Evet, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar G büyürse yine H max'ın biz küçüleceğini söyleyebiliyoruz. Şimdi X mesafesinden bahsetmiş. Buradaki menzilinden bahsediyor. X dediğimiz şey aslında şuradaki yatay hızdan buluyoruz. Yani ne yapacağız arkadaşlar? X max eşittir. Şunu söyleyebilirim. V çarpı cos alfa çarpı uçuş süresi. Yani 2T. Şunu söylemiştik arkadaşlar. T azalacak demiştik G artarsa. T azalırsa arkadaşlar X max'ın da azalacağını buradan görebiliyoruz. O yüzden arkadaşlar burada üçünün de azalacağını söyleyebiliriz. Cevabımız E seçeneğidir. Sıradaki sorumuz yine atışlarla ilgili bir soru arkadaşlar. Bakalım sorumuzu okuyalım. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda X cismi Vx hızı ile eğik atış yapılırken Y cismi Vy hızı ile yatay atış hareketi yapmaktadır. Cisimler aynı anda şekildeki konumlarından fırlatıldıktan sonra yatayda eşit mesafeler alarak K noktasında karşılaşmışlardır diyoruz. Burada cisimlerin K noktasındaki hız büyüklükleri eşit olduğunu vermiş bize. Buna göre H1 bölü H2 oranımız kaçtır diye soruyor bize. Şimdi burada soru biraz zor gibi görünüyor. Aslında çok da zor olmayacak. Şunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman burada arkadaşlar bir cisim var. Ve bu cismi biz nedir? Vx hızı ile atmışız. Burada arkadaşlar şuraya alfa dersek burada da bir Y cismimiz var. Bunu da eğik atmışız Y hızı ile. Şimdi burada yatay ve düşey hızlarını bulursak Vx çarpı cos alfa bunun yatay hız bileşeni. Düşey hız bileşeni Vx çarpı sin alfa olacak. Bu zaten eğik atılmış. Vy hızı eğik olarak yani yatayda hep aynı olacak. Düşeyde ise normal serbest düşme şeklinde yapacağız. Şimdi bu bu şekilde gelmiş. Bu da bu şekilde gelmiş ve burada karşılaşmışlar. Şuraya H1 diyoruz. Şuraya H2 diyoruz. Şimdi bunların yatay ve düşey hız bileşenleri birbirine eşit olacak. Öncelikle bu eşitliği yazalım şu noktada. Şöyle yazarsak eğer Bunun düşey bileşeni Vx çarpı sinüs alfa eşittir. Şuna bakıyorum arkadaşlar. Tabii ki burada şunu da yazacağız. Yukarı doğru bu yavaşladığı için, bu noktaya geldiği için eksi g çarpı t diyorum. Yani şu noktaya kadar yavaşlama hareketi yapacak. Eşittir. Bu da aşağı doğru hızlanacak serbest düşmeyle g çarpı t diyeceğim. O zaman Vx çarpı sinüs alfa yerine ben 2 çarpı g çarpı t yazabilirim arkadaşlar. Şimdi gelelim yüksekliklere. Bakıyoruz arkadaşlar, buradaki H2 yüksekliğimizi yazalım. H2 yüksekliğimizi nasıl yazarız? Vx çarpı sin alfa çarpı t sürede gelmiş. Eksi 1 bölü 2 g çarpı t kare dedik. O zaman ben getirip Vx sin alfa yerine 2gt yazarsam eğer H2 yüksekliğim 2 çarpı g çarpı t kare eksi 1 bölü 2 g t kare diyeceğim. Bu da 3 bölü 2 g t kare gelecek. H1'i de yazabilirim. H1 daha kolay arkadaşlar. H1 için ne diyeceğim? Normal serbest düşme, yani 1 bölü 2 g çarpı t kare demem gerekiyor burası için. O zaman bunların oranını sormuş bize. H1 bölü H2 dediğimiz şey arkadaşlar 3 bölü 2 bölü 1 bölü 2 demem gerekiyor. O da cevabımız 3 olarak gelir. Cevabımız E seçeneğidir diyoruz.